Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün özellikle sunucularda çok kullanılan, kullanmanız gereken veyahut da normal oyunda yapmanız gereken kaktüs farmını göstereceğim. Yapmanız gereken şeyler, daha doğrusu kullanmanız gereken ekipmanlar, taş, toprak fark etmez. Hunimiz olacak, sandığımız olacak, kaktüs tabii ki de. Ben çit kullanıyorum. Çit bence en mantıklısı. Kaktüs, e, kaktüs için kum ve su. Bunlar bize yeterli. En basit olacağı için. Öncelikle kendimize bir alan belirliyoruz. Ben mesela burayı belirleyeceğim. Ve burada sizlere göstermek istediğim şey, bunu çoğu üründe uygulayabilirsiniz. Bakın suyu buraya koyduğumda su yedi blok gelip bakın buraya akmayacak. Gördünüz mü? Yani ben istesem buraya su koyabilir, şey, huniyi buraya koyabilirim. Buraya koysam da oluyor. Fark etmiyor. Ama işinizi sağlamak istiyorsanız burası. Burayı seçtim. Ve geldim buradan. Su için boş kova gerekiyor tabi. Boş kova alalım. Tamam. Burayı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Bunu on olması zorunda değil. Hani beş de olabilir, üç de olabilir. Her şey size kalmış. Huniyi koyarken aşağı bakarak koymanızı önemli rica ediyorum. Çünkü sandığa bağlayacağız ya. Ben aşağı koyuyorum. İsterseniz yana da koyabilirsiniz. Fark etmez o. Ben aşağıda olmasını istediğim için böyle yapıyorum. Siz isterseniz şuraya kırıp buraya sandık koyup da buna bağlayabilirsiniz huniyi. Gördüğünüz gibi alt basamağı çıktı. Sandığın onun altında olacak. Bu şekilde. Daha sonra sınır neresiydi? Bak burası fazla yapmış mesela. Şu ikisini kıralım. Şuna eşit yapalım hatta, fazla uğraşmayalım. Burası sınırsa şurası tamamdır. Burası bizim bölgemiz olmuş oldu. Şimdi daha sonra ne yapacağız? Kumları koyacağız. Kumları koyarken en önemli meselemiz birbirine temas etmeyecek. Düz bir şekilde ama. Çapraz olarak isabet edebilirler. Yani şu ikisini olmaz. Bu şekil olabilir. Ama ben en çok kullandığım yöntem, buraya koymuyorum çünkü buradan dışarı düşme ihtimali var. Ama ben yan tarafını bu şekilde yükseltirim camla diyorsanız sıkıntı yok. İstediğiniz gibi yana başlayabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Kaktüs var. Yani anlatmak istediğim olay şu. Kaktüsler buraya ekilmez. Ekilemez. Çünkü bir nesneye temas ediyor.
Yani kaktüsün bir şeye temas etmemesi gerekiyor. Burası bir. Bir boşluk bir dolu, bir boş bir dolu. Bitti. Tabi bu küçük olduğu için pek fazla üretmez. Ama siz bunun büyüğünü yaptığınızda da küçük olarak görmeyin. Şöyle düşünün bunu. Kaktüslerde sınır yok. Bakın buraya ekebiliyorum. Bunu isterseniz gökyüzüne kadar çıkarabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama en alta toprak koymayın. Bak çoğu kişinin yaptığı bir hata, yanlışlık. Şu en alta taş koyun, toprak koyun, farklı bir şey koyun. Ama kumu koymayın en alta abi. Sebebini sizlere şimdi göstereyim bizzat. Taş koyduk. Bu taşın da üstüne bir taş koyuyorsunuz. Tamam. Şimdi üstüne su koya, şey, kum koyabiliriz. Diyeceksin ki şimdi ne alaka iki tane taş bir kum. Altta taşı kıracağız abi. Şimdi alttaki taşları kırıyoruz. Çünkü suyun akıntı olması gerekiyor bir ürünün kayması için. Su akıntı olduğu sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Ve en baş tarafı da bu şekilde ben kapatayım bir. Çok güzel. Daha sonra bunun üstüne kaktüsümüzü ekelim. Tamam. Kaktüs ektikten sonra en önemli mevzu. En önemlisi mevzunun bu çitleri nereye koyacağınız. Bunun için şuraya korsanız buna takılır olmaz. Şuraya koyuyorum bakın. Bu hiza bunun hizasında mı? Deniyorum bir tane. Değil. Bunu başa kadar döşedim ve ortadakileri kırıyoruz. Tamam. Şimdi buraya gelsin. Bunu kıralım. Çok güzel. Artık üst basamağımız hazır. Ve bunun üstüne ne yapıyoruz? Bir. Şuraya bir taş koyuyorum. Bir taş daha koyuyorum. Pardon, şunu kırıp buraya kum koyuyoruz. Şu taşı, taşı kırıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt ben düşüyor. Yani ikinci kata isteseniz de bu şekilde kum koyamazsınız. Ha o ne olur? Onu yapmak isteyenler için çapraz sistem yapacaksınız. Veyahut da çitlerin üstünde gidebilirsiniz. Bu olmaz bir şey diye bir şey değil. Olur her türlü. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok bunun. Tabii ben tek kat göstereceğim. Bunu siz istediğiniz gibi yükseltebilirsiniz. Hani gökyüzünden çıkarın istersen. Daha sonra şu karşıya bakaraktan her köşesine su koyuyoruz. Bakın eksik kalırsa gitmez su. Bakın eksik yatay olduğu için burada, burada ve burada. Hepsi geldi mi başa? Geldi. Çok güzel. Benim genelde kullandığım yöntem, burayı genelde ben bu şekilde merdiven gibi yapıyorum. Ben şuradan hani gerçekten böyle şey hissiyatı versin diye gerçekçilik.
<clears throat> Bu kadar uğraşmak istemeyebilirsiniz tabii. Herkesin keyfi kendine göre kalmış. Ben sadece sizlere asıl mantık nedir onu gösteriyorum. Alt çok kırmışız bu arada. Tamam. Sandıklarımızı koyuyorum. Hunilerinizin ağzının bu şekilde açık olmasına dikkat edin. Açık olmazsa sandığa bırakmaz. O, o şekilde izah edeyim size ben. Bitti. Bu arada farm bu kadardı. Gerçekten çok basit, bakın atıyorum içine bir tane. Çup, o buraya geliyor. Buradan loop içine iniyor ve sandığa gelip buradan şuna mı düştü, yok buna. Sandıktan alabiliyorsunuz. Bu kadar basit aslında bu. İsterseniz buraya kapı koyun, ister başka bir şey koyun. Veya dediğim gibi bakın illa altın yapmak zorunda değilsiniz. Şuraya gelip bakın bu burada ya. Yani anlatmak istediğim olay benim tam olarak şu. <clears throat> Şuraya koyalım mı? Bunu koyduk ya. Bunu buna bakaraktan bu şekilde koyarsanız gördüğünüz gibi şu şekilde net göstereyim. Bakın ucu bu şekilde bu tarafta. Yani bu demek oluyor ki bu tarafa atacak bunu huni. Evet, bu kadardı. Herhangi bir nesne olabilir, fark etmez. Kaktüsü her şey toplar bu. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve şeker kamışı, bambu, daha başka ne farm isterseniz yorumlara belirtin. Ben de onlara, onlar için sizlere güzel, en güzellerini bulayım. Çünkü ben bazı yabancı kaynaklarına bakıyorum. Oradan sizler için en güzelini bulup indireyim. Böyle video olarak kısa, öz, anlatımlı çekeyim ve sizlere paylaşayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.